Bölüm üç. Buradan geldik. Şöyle bir alan var. Büyükçe bir alan. Yanlış mı görüyorum ama orada ışık var. Acaba normal şey ışığı değil. Gün ışığı gibi duruyor. Bu bir doğa harikasıdır. Lütfen kayalara yazılar yazmayın. Evet. Ha, şurada bir yer var. Lodi'ye geldik. Şöyle bir boşluk var. Evet. Ha, güzel bir güzel bir kare. Yer altında böyle şeyler. Harika. Harika. Bunlar bilinmeden zamanında buralara kaçan insanları bulmak burada bitiyor. Burası son. Ama herhalde mağara bitmiyor. Devamı var. Evet.